Selam arkadaşlar, ben Uğur. Bugün sizlerle Minecraft ve modu serverımıza başlıyoruz. Bismillah. Önce birinci adımları atıyoruz. Modlu serverımıza modlu serverımıza geçiyoruz arkadaşlar. Geçtik. Bugün birinci bölüm, yarın ikinci bölüm, 3, 4, 5 bölüm gideceğiz. İnşallah. Şeyleri de öğrendim, sandıkları da öğrendim. Nasıl yaptığını be, nasıl craftladığını öğrendim. Minecraft modu. Eğer modunu diğer şey izlemedinizse arkadaşlar, Minecraft izlemedinizse çok ayıp etmişsinizdir. Ve bu Minecraft modu buradan aldım. Önce Steve şeyde biraz odun yumruklayalım. Arkadaşlar like atar mısınız? 30 like istiyoruz arkadaşlar. 31 olsun, 31 like olsun arkadaşlar. Atar mısınız lütfen? Bakın arkadaşlar, lütfen 31 like olsun. Artık 46 aboneyiz. Arkadaşlar 46 abonede niye ben kısa ne kadar like alıyorum ya? 2-3 like alıyorum. Niye böyle like alıyorum? Arkadaşlar lütfen bana 30, 31, 30 like olsun lütfen arkadaşlar. Lütfen. Ya da 20 olsun. İstediğiniz kadar like atın ama 2-3 olmasın. Kazmaya gerek yok. Eşek. Ha tamam. Arkadaşlar burada odun şeyi de var. Tamam. Şurada şunları yapalım. Tamam, şunları yapalım. Bir tane dursun elimde. Bu arada arkadaşlar ben İnşallah büyük yerleri taşıyacağım bunu. 1000 aboneye, 4 milyon aboneye gideceğiz. PUBG'leri çekeceğim bu kanalda. PUBG şeyde videoları çekeceğim. Brawl Stars çekeceğim. Minecraft çekeceğim. Çekiyorum zaten Minecraft'ı da. İşte diğer oyunu da çekeceğim daha arkadaşlar. Çok oyunumuz var. Çok oyun var oynayacak. O yüzden Misya Şuşa çekeceğim arkadaşlar. Misya Şuşa yeni oyun çıkacak. Onu çekiyorum. Arada bakıyorum ki arkadaşlar.
Yüzünü çekmiyorum yüzünü. Neyse. Şöyle alıyoruz bunu. 200 2 20 tane aldık. Tamam mı? Gidelim. Ben crafting'i nereye koydum? Ben crafting'i nereye koydum? Arkadaşlar Shader Pay'i kullanmadım. Niyeyse bilmiyorum. İnşallah çok abone olursak, eğer bir gün her şey çok güzel olursa arkadaşlar ve çoklu yapacağım. Yapıyorum arkadaşlar, buradayım, korkmayın. Birinci seriye başladık. Yarın ev bulacağız. Yarın yapacağız bu evleri hepsini. Yarın yapacağız arkadaşlar. İnşallah ev o. Koyunlar tek yiyor arkadaşlar. Tek yiyor. Niyeyse. Allah donuyor lan, donuyor. Pis donuyor arkadaşlar. Çok kötü donuyor. 6 etimiz oldu. Denedim arkadaşlar betayı. Betayı denedim arkadaşlar. Bu bok da yemiyor bu beta. Yine böyle kalıyor kalıyor. Şey. Bu nedir lan? Bir tane yaptım arkadaşlar. Deliyor, deliyor ne lan? Deliriyor arkadaşlar.
İlk seriye Modlu Survival'ın ilk serisi. Hadi hayırlısı. Hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. Arkadaşlar dur geliyorum. Arkadaşlar geri döndüm. Ben madende çalışa kadar sabah oldu lan. Neyse. Bu kadar alet taş yeter. Çok espriye hayır arkadaşlar, espri yapmıyorum. Bak taş gibi yo yapmayacağım yap. Bunlar niye olmuyor taş? Tamam. Biraz taş kazalım arkadaşlar. Yeter mi bu kadar taş? Kaç tane taşımız var? 35 tane. Tamam. Biraz da yığalım. Evet arkadaşlar, ben başka bir odadayım arkadaşlar. Sesler geliyor mu size dışarıdan? Bilmiyorum ama bana biraz geliyor. Bu oda biraz sakinleşiyor arkadaşlar. Arkadaşlar diğer bölümde bir ev yapacağım. Burada yapacağım. Burasında bir tane büyük bir ev, villa yapacağım. Modlu Survivor olarak burada bir tane ev yapacağım. O yüzden arkadaşlar kanalıma abone olun. Like atın. Bildirim de açmayı unutmayın. Arkadaşlar kaç bin abone istiyorum sizden biliyor musun? Bin değil la oğlum, ne bini lan? Bin için bu kadar şey olmaz.
Dur bakayım. 4, 5, 5. Bir tane kılıç yapamalıyım. Bu ne lan? Yaptım mı ki? Yok, yapmamışım. Şu kılıcı alalım. Crafting table'ı yumrukluyorum. Biraz inek bakalım. İnek varsa birkaç inek. Tavuk var. Tavuk gerekmiyor. Bana inek gerekiyor. Çünkü bunun şeyinden alacağım. Derisinden arkadaşlar. Fesat olmayın şeyinden diyorum. Niye yavaş konuşuyorum? Ne oldu lan buna? Ha tamam. Arkadaşlar bir harita sistemi vardı. Ben o yüzden o harita sistemi bu oyundan kaldırdım. Çok kötü donuyor diye. Bak bitmemişinse. Ben arada deliriyor telefonum da. Aa, domuz eti. Ya, ama aç olmamı. Bir inekten kaç şey çıkıyor deri? Gerek bize şey gerekiyor. Lan telefon dona dona gidiyor. Ha. Lan telefon donma, ölme ölme yetim ölme.
Arkadaşlar buradayım ben, burada. Ve ilk şeyimizi halal şey. Bunun küçük şeyler, evet arkadaşlar, bunun şeyleri de var böyle. Crafting table benim elimde kalsın. Ona gerek var şey. Ona bir şey yapınca gerek var. Şimdi aga be, yak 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 yak. Bu nedir ya?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptım. Crafting table şuna girsin. Şu oraya girsin. Şöyle. Bunu şöyle olsun. Tamam artı mı? Allah, şimdi ne yapacağız? Biraz gül arayalım. Bir tane çıktı. Yok. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Mutlulukla arkadaşlar, kendinize iyi bakın diye. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bugün bölümün sonuna ama kaçın, ne biçim vuruyorlar, kaçın. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kaç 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 kaç. Dur bunu şey normal yapayım. Arkadaşlar canavarlar olmasın. Normal olmasın. Çok aşırı kolay olsun yani. Şimdi istediğim kadar et yiyebilirim. Ha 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 ha.
Kaç şarjım var? Oo. Dur. Donma telefon. Arkadaşlar kendinize iyi bakın ve bugünlük bu kadar diyoruz. Arkadaşlar yarın da yeni bir Minecraft serimizi devam edeceğim. Bu seride. Neyse ha tamam. Dur, crafting nerede? Oo, yapabiliyormuşum lan. Aha tamam. Ya uf, ben malım ya. Uf ya. Ve ilk şeyler yaptık.
Arkadaşlar işte bu hem odun iş görüyor, hem balta iş görüyor, hem de bu hem kılıç iş görüyor, hem balta işi görüyor. Nasıl iş görüyor değil mi? Bak balta hem balta hem kılıç. Şey bende çok kalmamıştı da kömür. Ha kömür diyorum. Kömür neymiş? Yani kömür. Ya ben Allah'ın sevdiği kulu muyum yoksa? Torç torç. Torç yapmayı. Allah'ın belanı. Yapıyorum arkadaşlar. İşte torcumuz hazır. Ne oldu lan? Oyun beni attı. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Oyun da beni attı. Çünkü telefon çok dondu. O yüzden benim oyun çok attı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hadi seviliyorsunuz. Bay bay arkadaşlar.